Merhabalar değerli izleyenlerimiz. Bugün sizlere tarihin tozlu sayfalarından günümüze uzanan, inanması güç ama gerçek olan en şaşırtıcı insan öykülerini anlatacağım. Bu hikayeler insanlığın sınırlarını zorlayan, bazen gözyaşlarına boğan, bazen de hayranlık uyandıran olaylarla dolu. Hazırsanız başlıyoruz. 1823 yılında Amerika'nın vahşi batısında Hugh Gallas adında bir kürk avcısı, Missouri Nehri yakınlarında bir boz ayı ile karşılaştı. Gallas bir grup avcı ile birlikte bölgede kürk topluyordu. Ancak bir gün aniden bir boz ayının saldırısına uğradı. Ayı Gallas'ı yakaladı ve onu defalarca pençeleriyle yaraladı. Gallas neredeyse ölümcül yaralar aldı. Ancak bir mucize eseri hayatta kaldı. Gallas'ın arkadaşları onun öleceğini düşünerek onu orada bırakmaya karar verdiler. Ancak Gallas inanılmaz bir irade göstererek yüzlerce kilometre boyunca sürünerek ve yaralarıyla mücadele ederek medeniyete ulaştı. Bu süreçte yaralarını kendi başına tedavi etti, yabani bitkilerle beslendi ve vahşi doğanın tehlikeleriyle karşı mücadele etti. Hugh Gallas'ın hikayesi insan iradesi sınırlarını zorlayan bir örnek olarak tarihe geçti. Bu hikaye 2015 yılında Diriliş, The Revenant filmine de ilham kaynağı oldu. Leonardo DiCaprio'nun canlandırdığı Glass, izleyicilere insanın hayatta kalma içgüdüsünün ne kadar güçlü olabileceğini gösterdi. Phineas Gage, beyninden mızrakla yaralanan adam. 1848 yılında Phineas Gage adında bir demiryolu işçisi Vermont'ta bir patlama sırasında beynine bir demir çubuk saplandı. Çubuk Gage'in yüzünden girip kafatasının üstünden çıktı. İnanılmaz bir şekilde Gage bu kazadan sonra bilincini kaybetmedi ve hatta yaralı halde yürüyerek yardım istedi. Ancak Gage'in kişiliği bu kazadan sonra tamamen değişti. Daha önce sorumlu ve saygın bir işçi olan Gage, kazadan sonra dürtüsel, agresif ve sorumsuz birine dönüştü. Bu değişim doktorların ve bilim insanlarının dikkatini çekti ve nöroloji biliminde bir dönüm noktası oldu. Phineas Gage'in hikayesi beynin frontal lobunun kişilik ve davranış üzerindeki etkisini anlamamıza yardımcı oldu. Bu olay modern nörolojinin temellerini atan en önemli vakalardan biri olarak kabul ediliyor. Listenin 3. sırasında Aron Ralston, kolunu keserek hayatta kalan dağcı. 2003 yılında Aron Ralston, Utah'taki Blue John Kanyonu'nda bir dağ gezisi sırasında dev bir kayanın altında sıkıştı. Ralston, kayanın hareket etmesi sonucu kolunu sıkıştırdı ve 5 gün boyunca mahsur kaldı. Bu süreçte suyu ve yiyeceği tükendi ve hayatta kalma mücadelesi verdi. 5. günün sonunda Ralston hayatta kalmak için radikal bir karar verdi. Kendi kolunu kesmek. Bir çakı kullanarak kolunu kesen Ralston, daha sonra kanyondan tırmanarak kurtuldu ve yardım buldu. Aron Ralston'ın hikayesi insan iradesi sınırlarını zorlayan bir örnek olarak tarihe geçti. Bu olay 2010 yılında 127 Saat filmine ilham verdi ve James Franco'nun canlandırdığı Ralston izleyicilere insanın hayatta kalma içgüdüsünün ne kadar güçlü olabileceğini gösterdi. Listenin 4. sırasında Violet Jessop var. Titanic ve kardeş gemilerden kurtulan hemşire. Violet Jessop hem Titanic hem de onun kardeş gemisi Britannic'in batışını tanık olan ve her iki kazadan da sağ kurtulan bir hemşireydi. Jessop 1912 yılında Titanic'in batışı sırasında gemide bir hemşire olarak görev yapıyordu. Gemi buzdağına çarptıktan sonra Jessop bir can kurtaran botuna binerek kurtuldu. Ancak Jessop'ın hikayesi burada bitmiyor. 1916 yılında Britannic gemisi de bir mayına çarparak battı. Jessop bu kazadan da sağ kurtulmayı başardı. İnanılmaz bir şekilde Jessop her iki kazadan da sağ çıkan az sayıda insanlardan biri oldu. Violet Jessop'ın hikayesi talihsizliklerin ve şansın inanılmaz bir karışımını yansıtıyor. Onun hayatı tarihin en büyük deniz felaketlerine tanıklık eden bir kadının inanılmaz öyküsünü anlatıyor.
Listenin 5. sırasında Hiro Onoda, 30 yıl boyunca savaşmaya devam eden asker. İkinci Dünya Savaşı'nın bitmesine rağmen Japon asker Hiro Onoda 1974 yılına kadar Filipinler'deki bir adada savaşmaya devam etti. Onoda 1944 yılında Lubang Adası'na gönderildi ve burada gerilla savaşı yürütmekle görevlendirildi. Savaşın bitmesine rağmen Onoda komutanından teslim olma emrini alana kadar 30 yıl boyunca adada kaldı. Bu süreçte Onoda adadaki yerel halka saldırdı ve hayatta kalmak için doğal kaynaklar kullandı. Onoda'nın hikayesi 1974 yılında eski komutanın adaya gelip ona savaşın bittiğini söylemesiyle sona erdi. Onoda teslim olduktan sonra Japonya'ya döndü ve hayatının geri kalanını sakin bir şekilde yaşadı. Hiro Onoda'nın hikayesi sadakatin ve görev bilincinin ne kadar ileri gidebileceğini gösteriyor. Onun inanılmaz öyküsü savaşın insan üzerindeki etkilerini anlamamıza yardımcı oluyor. Listenin 6. sırasında Julian Koepka, uçak kazasından sağ kurtulan genç kız. 1971 yılında Julian Koepka adında 17 yaşındaki bir genç kız, Peru üzerinde uçan bir uçağın düşmesi sonucu hayatta kaldı. Uçak bir fırtına sırasında düştü ve Julian ormanın derinliklerine düşerek yaralandı. Ancak inanılmaz bir şekilde hayatta kaldı. Julian 10 gün boyunca ormanda tek başına hayatta kalmak zorunda kaldı. Yaralarına rağmen nehirleri takip ederek medeniyete ulaştı. Onun hikayesi insanın doğaya karşı verdiği mücadelenin en etkileyici örneklerinden biridir. Listenin 7. sırasında Louis Zamperini, savaş esiri ve hayatta kalma ustası. İkinci Dünya Savaşı sırasında Louis Zamperini adında bir Amerikalı asker, Pasifik Okyanusu'nda uçağın düşmesi sonucu 47 gün boyunca denizde hayatta kaldı. Daha sonra Japonlar tarafından esir alındı ve 2 yıl boyunca esir kampında kaldı. Zamperini'nin hikayesi inanılmaz bir hayatta kalma mücadelesini anlatıyor. Onun öyküsü Unbroken filmine ilham verdi ve insan ruhunun ne kadar güçlü olabileceğini gösterdi. Listenin 8. sırasında Ada Blackjack, Arktik'te tek başına hayatta kalan kadın. 1923 yılında Ada Blackjack adında bir Inuit kadını Arktik'teki Wrangel adasında tek başına hayatta kaldı. Ada bir keşif ekibiyle birlikte adaya gitmişti. Ancak ekip üyeleri birer birer öldü. Ada 2 yıl boyunca tek başına hayatta kalmayı başardı. Onun hikayesi insanın doğaya karşı verdiği mücadelenin en etkileyici örneklerinden biridir. Listenin 9. sırasında Mauro Prosperi, çölde kaybolan maratoncu. 1994 yılında Mauro Prosperi adında bir maratoncu, Marathon des Sables yarışı sırasında çölde kayboldu. Prosperi 9 gün boyunca çölde hayatta kalmak zorunda kaldı. Yaralarına ve susuzluğuna rağmen medeniyete ulaşmayı başardı. Onun hikayesi insanın doğaya karşı verdiği mücadelenin en etkileyici örneklerinden biridir. Listenin 10. sırasında Alexander Selkirk, Robinson Crusoe'un gerçek hayattaki ilham kaynağı. 1704 yılında Alexander Selkirk adında bir denizci, Pasifik Okyanusu'nda bir adada tek başına hayatta kaldı. Selkirk 4 yıl boyunca adada yaşadı ve daha sonra kurtarıldı. Onun hikayesi Daniel Defoe'nun Robinson Crusoe romanına ilham verdi. Selkirk'in hikayesi, insanın doğaya karşı verdiği mücadelenin en etkileyici örneklerinden biridir. Bugün sizlere insanlık tarihinin en şaşırtıcı öykülerinden bazılarını anlattım. Bu hikayeler insanın ne kadar güçlü, dirençli ve inanılmaz olabileceğini gösteriyor. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.